Merhaba arkadaşlar, Coinland kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere LAIKA Token airdrop'unu tanıtacağım. Açıklama kısmında verdiğim linkten e, LAIKA Token airdrop formuna geliyoruz arkadaşlar. E, bu airdrop e, biraz farklı arkadaşlar. Yani e, çekilişle, ödüller çekilişle verilecek ama hani çok fazla kişiye verilmeyecek ama e, şöyle ki şans şanstır. Ödüllerin hani miktarı bayağı bir yüksek. O yüzden bu airdrop'u size tanıtmak, anlatmak istedim. Toplamda on beş bin dolar değerinde LAIKA token dağıtılacak arkadaşlar ve birinciye beş bin dolar, ikinciye üç bin dolar, üçüncüye bin dolar ve dördüncü ile on beşinci arasındaki on iki kişiye, yani bu seçilecek, rastgele seçilecek kişilere beş yüz dolar değerinde LAIKA token dağıtılacak arkadaşlar. Airdrop iki Temmuz'da bitecek. beş yedi Temmuz arasında da ödül dağıtımı yapılacak. Şimdi hemen görevlere bakalım. Şu linki tıklayıp LAIKA Token'in Twitter sayfasını takip ediyoruz. Ardından bu linki tıklıyoruz. Ee, yine aynı sayfa aslında ve sabitlenmiş gönderiyi beğeniyoruz ve şu hashtaglerle birlikte retweet ediyoruz arkadaşlar. Tıkladık. Beğeniyoruz. Quote tweet'e tıklıyoruz ve kopyaladığımız hashtagleri buraya yapıştırıp tweetliyoruz. Ardından profil sayfamıza geliyoruz. Share'e tıklayıp copy link to tweet diyoruz.
Buraya kopyaladığımız retweet linkini yapıştırıyoruz. Buraya da e, tele, e, Twitter kullanıcı adımızı yapıştırıyoruz arkadaşlar. Arkasından şu linke tıklayıp Telegram LAIKA Token'in Telegram kanalına katılıyoruz ve buraya Telegram kullanıcı adımızı yazıyoruz. Sonra buraya tıklıyoruz. Tekrardan e, LAIKA Token'in Telegram grubuna katılıyoruz. Buraya da Telegram kullanıcı adımızı yazıyoruz. Son olarak da buraya e, B E P yirmi yani Binance Smart Chain e, cüzdan adresi giriyoruz. İster Trust Wallet ister MetaMask cüzdan adresinizi buraya giriyorsunuz ve ardından göndere tıklıyoruz. Airdrop'a katılmış olduk arkadaşlar. E, burada da tekrardan belirteyim. E, airdrop iki Temmuz'da bitecek. iki Temmuz'da e, kazananlar açıklanacak ve dağıtım beş yedi Temmuz'da yapılacak. E, siz de geç kalmadan bence hani katılın. Dediğim gibi hani kazanma şansı çok yüksek değil ama e, şans şanstır. Yani ödüller bayağı yüksek miktarı. Katılmanızda fayda var arkadaşlar. E, bu airdrop'la ilgili anlatacaklarım bu kadardı. E, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.